Hem Ravza'nın gerçek babası o değil ki. Artık büyükle e, yaşamak istemiyorum gerçekten artık. Bırak lan Ebrar'ı bırak, hayır. Bir laf dedim, bomba oldu. <laughs> Ay, yıllardır sakladım ben bunu. Ama artık saklamak istemiyorum. Eh, ben bunu yıllardır sakladım. Hem kendisi, hatta ondan ona söyledim ama inanmadı. Ravza senin kızın değil dedim. Medine de biliyor. Rabiye de biliyor. Ravza Emrah'ın kızı değil. Kimin kızı olduğunu asla söylemeyeceğim ama Ravza'nın babası Emrah değil. O öyle zannediyor. Emrah, Ravza benim kızım zannediyor. O bilmiyor. İnanmıyor, bir türlü inanmak istemiyor buna. <laughs> Allah'ım ya. Çok komiksiniz ha. Siz de benim her dediğime niye inanıyorsunuz kız? Bak şu an var ya, şu an şaka yaptım. Herkes inanıyor buna. Herkes inanıyor. Doğru söylüyorum, kimse inanmaz. <laughs> Yayın nasıl yüksek? Arkadaşlar kaçıncı bölüm bu? He? Sezon iki olmasın bu. Sezon iki final.